Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen nasılsın?
İyi. Video mu çekiyorsun?
Evet.
Bu ne Semih?
Ya her seferinde şu soruyu sorma. Neye benziyor?
Ne yani? Oğlum bilmeyen arkadaşlarımız vardır belki.
Samsung telefon, cep telefonu.
Ha, telefon.
Akıllı telefon.
Akıllı bir telefon. Burası kırık.
Ekranı kırık çünkü bak.
Doğru lan, bazen unutuyorum, biz tamir inceleyeceğiz.
Arka camı kırık. Tamir yapacağız.
Doğru.
Şimdi biraz değişik yapalım. Bu sefer eldiven takalım.
Nasıl yapalım? Bana da versene bir tane.
Herkes takamaz o eldiveni. Şimdi arkadaşlar A8 2018, A530.
Bunu bu haliyle satın aldık arkadaşlar. Yazan rakamlar doğru. Her zamanki gibi hikayesi var. Anlatacağız. Bu bir hurda cihaz ama ne yapacağız? Bunu yenileyip restorasyon yapmaya çalışacağız. Tüm fonksiyonlarını çalışır hale getirip ekonomiye kazandırmak için çaba göstereceğiz.
Evet.
Are you listening?
Tamiret kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Ferdi.
Ben de Semih.
Memnun oldum.
Ben de. Bence rakam söylemeyelim.
Bu kadar. Rakam yok.
İnanmıyorlar sonra. Kime ne yalan borcumuz varsa.
A serileri özellikle, ya Samsung'un tüm serilerinde bu geçerli aslında da, hani hemen hemen arkadan ve önden ısıtılarak açılıyor kapak ve ekran. 200 derece uygun mu arkası için?
Uygun. 250 de yapabilirsin. Ya neden uygun? Zaten direkt vermediğin için. Ya şimdi direkt buraya 250 gelse sorun olur ama mesafeli veriyorsun zaten.
Doğru diyorsun.
Dağılıyor sıcaklık.
Bizim bu bit pazarı mı internet mi serilerimizden bir cihaz. Biliyorsunuz bu kanala yeni gelen arkadaşlarımız varsa biz böyle hurda cihazları alıyoruz piyasadan, çeşitli yerlerden. Restorasyonun yenileme işlemini yapıyoruz. Hem de size yaşadığımız deneyimleri anlatmaya çalışıyoruz. Semih de ufak ufak bahsediyor. Ben de ufak ufak anlatıyorum size. Böyle bir sohbet tadında tamir oluyor. Şunu beklemeyin. Tam detaylı incik cincik bir şey anlatmayacağız. Anlatıyoruz bazen, anlatabiliriz. Yani ufaktan tamir ekipmanlarından filan bahsedeceğiz.
Bence gerek yok.
Neden öyle olduğundan bahsedeceğiz. Mesela Semih şu an niye böyle yaptığından bahsedecek az sonra.
Ya bunu ben separatör
Ne oldu lan?
kırdım telefonu ya. Bataryası nerede? Ekran
Oğlum oraya niye koyuyorsun telefonu şarja?
gitti.
Nasıl ekran gitti?
Koptu ekran filmi.
Oğlum niye sallandı böyle aşağı çünkü? Askıda kaldı.
Yazılım yükleniyordu ona.
Sağlam işte. Ne filmi?
Kamera filmi koptu. Neyse asla alma oraları. Şimdi bunu separatörle de ısıtabiliriz.
Separatör ne diyecek olursanız buraya resmini bırakırız. Şu an kamerayı alamayacağım arkadaşlar oraya.
Ben separatörle ısıtıyorum ama yani separatör almak istemeyen, elinde olmayanlar için ısıtmadan da çıkar ama böyle biraz daha kolay oluyor.
Biraz cam parçası olur her yer. Bu arada burada cihazları biz piyasada bit pazarından, Letgo'dan, sahibinden, Facebook satış gruplarından filan alıyoruz. Her cihazın da bir hikayesi oluyor. Zaman zaman videolarda bundan bahsediyoruz. Sıcak hava makinesini de yeni aldık. Aslında ev için almıştık ama güzel oldu burada kameranın karşısında. Hem siz derecesini görebiliyorsunuz. O yüzden burada durmasına karar verdik. Bu gibi Samsung tamirlerinde özellikle en azından bakarsınız kaç dereceyle söktüğümüze. Merak edenler varsa da nereden satın aldığımızın linkini aşağı bırakırım. İndirim koduyla birlikte bakarsınız.
Daha önceden sökülmüş bu cihaz. Her zamanki gibi arka kapağını B7000 ya da E8000 ile yapıştırmışlar.
Ya bu cihazlar genelde aslında sağlam çıkmasının en büyük sebebi maliyetleri, tamir maliyetleri. Vatandaş bu kırıldıktan sonra götürüyor teknik servise. Büyük şehirlerde özellikle yüksek fiyatlar çıkabilir. Çünkü personel giderleri ve iş yeri kiralarından dolayı tamirlere yansır o fiyatlar genelde. Dolayısıyla buna 1000-1500 lira gibi bir rakam çıkardılarsa ki normal, o da yaptırmaktan vazgeçiyor.
Evet.
Bir şekilde de Düşüyor piyasaya. Sonra bize denk geliyor. Biz de bulabildiklerimize kaliteli yan sanayi buluyoruz. Yan sanayisi yoksa revize ekran ya da orijinal ekran takıyoruz. Yan sanayi kapak bulursak yine yan sanayi kapak, bulamazsak yani A kalite bir yan sanayi bulabilirsek diyorum. Orijinal takıyoruz ama tabii yarı maliyetine çıkartmaya çalışıyoruz.
Ekranı yan sanayisi de var piyasada A8 2018'in. Ama yan sanayileri bana çok iyi denk gelmedi. Genelde aldıklarım hep kalitesizdi. O yüzden servis ekranı tercih ediyorum. Daha önceden sökülmüş olduğu için bir de buna dediğim gibi E8000, B7000 gibi bir şey sürmüşler. Biraz bizi zorluyor.
Ya şu arka kapakları niye sürerler ki? Yani şimdi kimseye rencide etmek istemiyorum da teknik servisçi bir adam tekniktir abi.
Ne yazık ki.
Mantıklıdır. Onun oraya sürülmemesi gerektiğini bilir. Nasıl bir teknik servis bunlar? Hiç açılmayacağını mı zannediyor bu hayatı boyunca bu cihazın?
İşte açılmayacağını geçtim.
Şarj yeri bozulmayacak mı?
Bak mesela şuraya akmış. Bu biraz daha aktığı zaman şu on-off'un içine giriyor.
On off.
Bu tuş güzel çalışmıyor.
Telefonların yani 100 lira, 50 lira, 200 lira olması çok normal.
Yani lafını böldüm.
Çünkü yani pahalı malzemeler.
Şimdi mesela bunu telefoncu gözünden bakarsanız bu telefon tabii ki de 100 liradan daha fazla der. Çünkü telefoncu bunun birçok malzemesini yedek malzeme olarak kullanır. Ama son kullanıcı için 200 lira yani değerlendiremez.
Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki nasıl yani 50 liraya iPhone 7, A70 150 lira. Elinizde bir tane kırık telefon varsa gidin bir telefoncudan bir fiyat alın ikinci el, kaç para verecek size?
Deneyin, evet. Şimdi her zamanki gibi ekranda şifre var. Onu bilmiyoruz. Biz genelde mesela ilanlar konulduğu zaman favorilerimize ekliyoruz. Satan kişiyi takip ediyoruz. O da belli bir zaman sonra bunalıyor. Tekliflerden bunalıyor. Genelde düşük teklifler veriliyor. Ya da isterseniz bir deneyin.
Çok mantıksız teklifler.
Bir tane kırık ekranlı telefon koyun internete. Nasıl teklifler gelecek?
<laughs> İnanamayacağınız derecede saçma sapan teklif edecekler. Her şeyi yani 100 liraya koyduğunuz bir malzeme 20 lira falan da teklif edecekler.
Biz tabii hiçbir zaman öyle bir teklifte bulunmuyoruz. Düşüncesini soruyoruz.
Neden satmak istediğini soruyoruz.
Bazen bir telefonu almak için bir hafta bile uğraştığımız oluyor.
Tabii yani oradaki insanlar emin olun hani çoğu ticaret yapmıyor. Adamın profiline bakın. Genelde profilleri resim olmayan insanlar ilk kez Letgo açmıştır ve sadece o cihazı satacaktır. Farklı bir cihaz yoktur. Geçmiş satışlarına bakın. O cihaz zaten ne denir ona, cambaz değil, ticaretçi değil.
Zaten ticaretini yapanlara bakın, daha önce sattığı ürünlere full telefonsa ona teklif etmeyin arkadaşlar.
Evet. Ona teklif bile etmeyin.
Biz etmiyoruz. Çünkü o düşmüyor. Yani fiyatı indirim yapmaz arkadaşlar.
Aynı şekilde mesela hatırlıyor musun? Çok önceden bir tane bu sallanan bir bebek beşiği gibi bir şey almıştık.
Ha evet, duruyor hala.
O da mühendis bir aileydi. Doktor mühendis bir aileydi.
Evet.
Adam almış çocuğuna, kullanmış, ihtiyacı yok, satıyor. Hem de piyasanın o zaman 0'ı 2000 liraydı.
350 liraya aldık.
350 liraya aldık.
Aynısını bebek mağazalarında satılıyordu. 1.500 lira istiyorlardı.
Yani
Çünkü o adam bu işin ticaretini yapıyor.
bizim satın aldığımız kişiler bu işin ticaretini yapmayan kişiler. Letgo'yu ya da sahibinden bir yerden duymuş evde çöp olacağını birisine satayım da o da canlandırıp değerlendirsin gözüyle bakıyorlar. Para için satan insanlar değil bizim satın aldığımız kişiler genelde. O yüzden de güzel konuştuğunuz zaman, uygun tekliflerde bulunduğunuz zaman satın alabilirsiniz. Yanında biz bir takım hediyeler veriyoruz çoğu zaman. Bluetooth kulaklık gibi, powerbank gibi. Bu arada bu sıcak hava makinesini geçen hafta yayınladığımız videodan gidip de çok kişi satın almış. İndirim kodu var. Hala geçerli o indirim kodu.
Hem o arkadaşlar için de bir referans olur nasıl sökebileceğiniz, nasıl kullanabileceksiniz diye. Tam detay olarak anlatmasak da görselde görürsünüz. Çünkü zaten bu işin çıraklığı ilk izlemekle başlar. Sorularınızı da yorum bölümüne yazın, cevaplarız. 230'da falan söktün herhalde.
Evet.
230'da 1,5-2 dakika. Buraya da farklı bir madde yapıştırmışlar herhalde.
Bilmiyorum, belki daha önceden değiştiyse. Ya burada kırmak çok önemli değil. Zaten kullanılmayacak bu bir daha.
Çok fazla abartmayın da ısıtmak için. Gerek yok, zaten kırılarak çıkartabilirsiniz.
Tabii.
Etrafı batırmadan fazla.
Ya burada şey de yapılabilir. Mesela uçak benzini de dökebilirsiniz. Zippo. Öyle de olur.
Kontak cleaner da belki olur.
Olur olur. Da ben pek sıvı maddeleri sevmiyorum.
Gerek de yok. Bu kanala yeni tanışan arkadaşlarımız varsa eğer biz böyle anlatıyoruz. Bilginiz olsun. Alım satım hikayesi de var. Tamir de var. Anakart tamiri falan gibi talepleriniz oluyor bazen görüyorum. Bu Tamir Et kanalının konusu değil anakart tamiri. Biz piyasada herkesin yapabileceği arızaları, söküm takım işlemlerini gösterme taraftarıyız. Anakartı Türkiye'de bir iPhone'un NAND değişimini 100 kişi izler arkadaşlar. 100 kişi ister. Kimsede o ekipman yok. Onun için çok özel sıcak hava makineleri, çok güzel kalıplama makineleri ihtiyacınız var. Onu görseniz de uygulayamayacağınız bir şey. Ama bunu en azından uygulayabilirsiniz.
Evet.
O tür anakartsal işlemleri bu kanalda göstermeyeceğiz. Şu an için böyle düşüncemiz. Çünkü bazıları sanki şey challenge gibi, ne denir ona? Yani meydan okuma yapıyorlar da öyle bir meydan okuma yapmanıza gerek yok. Anakart olmayacak çünkü bu kanalda.
Ya bu
Onların derdi biraz da kendi kanallarının primini yaptırmak zannedersem.
olabilir. Ya bu işte şöyle bir durum var arkadaşlar tamir konusunda. Biz yola çıktığımız ilk günden beri bizim amacımız evde ufak tefek olan sıkıntıları kendiniz çözebilmeniz.
Aynen öyle.
Hala da bu şekilde videolarımız.
Bu leveli artmayacak yani bu kanal için. Belki başka bir kanalda yapabiliriz.
Ben her zaman şunu öneriyorum. Eğer bu işleri yapmaya karşı bir cesaretiniz yoksa, el beceriniz yoksa lütfen denemeyin. Cihaza kalıcı ve kalıcı olmayan hasarlar verebilirsiniz.
Yani bizim yüzümüzden bizi izleyip hevesle kendi telefonunuzu bozmanızı istemeyiz. O yüzden dikkat edin sökerken de bir gazla kesinlikle sağlam telefonunuzu açmayın.
Öyle
Bizim gibi hurda telefon alın. Bulamıyorsanız platin üyeliğimiz var. Nedir ne değildir diğer videolarımızda anlattık detaylı. Her ay bir tane cihaz veriyoruz. Aşağı linkini de bırakırım. Katıl butonu. Oradan bir tane hurda cihaz alın. Onu bozun, kırın, dökün. Kendi sağlam cihazınızda bir şey yap. Ekranı falan kırıksın tabii giriş ya da bataryası değişecektir. Ama sağlam telefonu sökmeyin.
sökmeyin. Sağlamsa sağlam telefonu ben de sökmem zaten.
Ekranı kırıksa tabii ki işlem yapabilirsiniz.
Güzelce buraları temizliyoruz biliyorsunuz. Bunlar kalmasın.
Aslında çok kötü durmuyor telefon. Anakartı falan iyi. Hiç oksitlenme gibi bir şey de.
Yo, telefon temiz. Yani bunu tamamen satmasının nedeni tamir masrafının çok yüksek olması ve ekranı daha önceden de değiştirtmiş. Bıkmış ekran değiştirmeye.
En son bir maliyet hesabı da çıkartırız. Satış fiyatında ne olur ne olmaz üstünde konuşuruz biraz.
Ne kadar güncel bilmiyorum ben bu telefon. A530, A8 2018.
2 yıllık işte.
Ama hafızası falan iyi. Benim hatırladığım kadarıyla 64 GB.
Ya bu ayarda bir sıfır telefon şu an 2.5 civarı. 64 GB hafızalı.
Evet.
Bir de bu A serisi. Üst bir seri.
Güzel bir telefon. Dışı falan metal. Buraları falan güzelce temizliyorum.
Yani bu arada alt köşede çıkan sosyal medya hesaplarımızı takip edin. Arkadaşlar haftada bir çekilişimiz oluyor. Instagram'dan yapıyoruz. Eklersiniz. Orada postlarda falan var açıklamalarda nasıl olacağı, çekilişlere katılabileceğiniz. Bu şekilde videoya like, yorum istiyoruz. Bunlar sevindiriyor bizi. Mutlu oluyoruz. Kanala abone olunca da hoşumuza gidiyor. Kanalın büyümesi, ilerlemesi için bunlar önemli. Abone sayısının artışı.
Şimdi her zamanki gibi şöyle bantları sökmeden bakmak istiyorum. Kasada bir sıkıntı var mı? Tamam. Bir kasıntı falan bir şey yapar mı diye kontrol ettim. Kutu açılışı yapacağım.
Ekranda bir kutu açılışı. Oho. Yeni. E8000.
Ya bazı arkadaşlar soruyor niye bekliyorsun diyor sürdükten sonra 5-10 dakika. Burada yazıyor zaten.
Zaten yazıyor orada.
Bak.
Şu var. Aklıma geldi söyleyeyim. Bizde bu E8000 tamiret.net sitemizde var. Ufağını koyduk oraya bilerek. Bu 110 mililitre. Bizdeki daha ufak.
15.
Linke bunu da bırakmamın bir anlamı yok büyüğünün. Çünkü ev kullanıcıları için ideal değil. Belli bir zaman sonra kuruyor bu. Kısa sürede bitirecekseniz alın tabi de. İsterseniz bırakırım yine de. Ama küçük versiyonun linkini koyarım aşağı.
Ya bunu tabii 1-2 ay tutmayın. Yani dondu mu hiçbir işe yaramaz.
Boşuna bu kadar para verip almanıza gerek yok bunu. Ufağı iş görecektir.
Bunu bol da sürmeyin, az da sürmeyin. Yani bunu ben size ne kadar sürün ya da sürmeyin desem de
Hani daha önceki videolarda sakız kıvamında nedir? Dalga falan geçmişler ya. Geçen gün çok ünlü bir yabancı kanalı izliyorum, YouTube kanalı. Ama yani bu işin şeyi artık o.
piri.
O yani artık. Otorite olmuş. Adamın yaptığı hareketi göstereyim size. Semih, o videoyu sen izlemedin hiç. Ben de sen o hareketleri yaptıktan sonra izledim. Adamın yaptığı hareket şu. 10 dakika geçti diyor.
Ben de yapıyorum.
Şu. Sen zaten yapıyorsun bu hareketi. Kimi birkaç video öncesinde hani telefoncu muhtemelen onlar ya da teknik servisi olmaya çalışan arkadaşlar dalga geçiyor şu hareketle.
Evet. Burada şu ortaya çıkıyor. Bilmiyorum herkes bilen var mıdır? Derbi Bali vardır eskiden. Bizim çocukluğumuzda ben çok iyi hatırlıyorum. Şu an satışı da yasak. 18 yaşından küçüklere satmıyorlar genelde. Onda mesela diyelim ayakkabı ya da plastik bir materyal yapıştıracağın zaman 200'e de sürülür. 10 dakika beklenir. O biraz kurur gibi olur.
Aynen öyle.
Sonra yapıştırılır ve bir baskı uygulanır.
Bir temiz.
Çok sağlam olur arkadaşlar.
Evet.
Bu da aynı mantık. Zaten yapıştırıcı da ona biraz benziyor. Şimdi burada bekleyeceğiz.
O adamın adını hatırlamıyorum. Henry diyeceğim geliyor. 9 milyon abonesi var o adamın. O da aynı E8000 bu markayı kullanıyor. Ama bu markanın çok taklidi de var. E8000 yazıyor üstünde ama alakası yok.
Yok.
Bırakacağım linkteki orijinali. Bizim kullandığımızın aynısı.
Fiyatlarda da zaten öyle yani.
Tabii yarı yarıdan daha ucuzdur taklit olanları. Ya Bali kaç paraysa o kadardır işte.
Arka kapağı da değiştireceğiz. Bu 10 dakika beklerken vakitten tasarruf edelim. Şöyle bir şey yapalım. Bunları alalım. Home tuşunu buradan çıkaracağız.
Olacak aslında.
Isıtabilirsiniz. Isıtmayabilirsiniz.
Çıkardık. Bunu yeni kapağa entegre edelim.
Tamiret.net'e niye koymuyorsunuz diye soracak olacaksınız bu malzemeleri. Biraz daha fazla işçilik ve beceri gerektirdiği için koymuyoruz. Beceriksiz olduğunuzdan dolayı değil, tecrübeli arkadaşlar bunu takabilir. Tecrübesiz arkadaşların parası yazık olmasın bunları satın alarak takmaya çalışılarak diye koymuyoruz. Bilginiz olsun.
Az bir şey sürmekte bir sakınca yok. Bir de şu şekilde arkadaşlar. Şimdi iPhone yan sanayi ekranlarda genelde firmalar çok sorun çıkartmıyor. İade alıyor.
Alıyoruz.
Ama Samsung servis ekranlarında kesinlikle iade almazlar.
Ucuz zaten. Yani nereden alırsanız, hangi siteden alırsanız alın iade edemezsiniz.
Şu N11 sahibinden gibi yerler.
Bizden de iade almıyor. Adam etmez etmez.
Ha tabii satıcı kabul etmezse yapacak bir şey yok.
Bu malzemelerde özellikle iç çamaşırını iade edebiliyor musun?
Yok, satıcı kabul etmesi gerekiyor orada, önemli olanı.
Ya da şöyle bir şey var. Cep telefonu satın aldın. Bizim başımıza gelmedi mi? Oppo aldık bir tane.
Ha evet. Oppo muydu?
Oppo'nu kutudan çıkardık.
Oppo'ydu.
Sıfır. Jelatinini açtık. Sim kart bile takmadık.
A5.
Ne oldu? Alt tarafında açıklık çıktı.
Evet.
Sonra aradık. Geçen sene oluyor bu olay. Kabul etmediler. Garantiye yolla dediler. Daha yeni. Niye kabul etmiyorlar biliyor musunuz? Kutuyu açtığımız için. Kutuyu açmadan nasıl göreceğiz?
Kutuyu açmak işte firma öyle yani, bu işler öyle arkadaşlar.
Yani öyle her şey düşündüğünüz gibi değil orada. O iade konusunda. Kıyafet alın edersiniz.
Elektronik alet mesela bazı arkadaşlar bana soruyor işte şunu alsam şöyle, bu batarya böyle mi? Ya ben size A bataryası iyi, B bataryası kötü derim ama çıkabilir.
Yani dikkat etmişsinizdir. Kendi web sitemizden ve büyük firmaların linkleri haricinde hiçbir link paylaşmıyoruz. Teklif etmiyor mu bize firmalar? Ediyor. Para da veriyorlar reklam için. Ama kafamızın yatmadığı reklamı almıyoruz. Ya da ürünü kullanmıyoruz. Kendi sitemizde de kullandığımız ürünleri koyuyoruz. Güvendiğimiz ve aşağı bıraktığımız farklı firmaların linkleri varsa kesinlikle kullandığımız bir şeydir. Var olmayan bir şeyin linkini vermeyiz. Hani elimizde o malzeme yoktur. Ben bazı kanallarda görüyorum. O mal yok elinde, link bırakıyor. Abicim o malı sen kullandın mı?
Kullanmadı.
Olmayan, AliExpress'te çok oluyor bu mevzu. Elinde mal yok adamın.
Evet.
Şöyle bir ürün de var, şöyle bir ürün de var. Kardeşim sen bir ürün al bir kullan. YouTube'daki üründe linkten satışlar niye çok olur? YouTube'daki kullandığını bilir aboneler, takipçiler.
Evet.
Ve güvenir, samimiyetten dolayı alır. Televizyondaki satışların reklamları mesela Regal. Çok ünlü bir sanatçı Regal'i tanıtıyor. Regal alt grup bir beyaz eşyası.
Tabii.
Aşağılamak için söylemiyorum. Ucuz neticede.
Biraz daha düşük kaliteli.
Bosch markaya, Beko'ya göre ucuz.
Aynen.
Milyon dolarlık yalıda oturan adam Regal'i tanıtıyor. O adamın evinde Regal mi var?
Kullanmıyor ki. Yok.
Yok arkadaşlar. Ama YouTube'daki içerik üreticisiyle öyle alakası yok. Bunu tanıtıyorsak biz bunu kullanıyoruz zaten. Böyle arkadaşlar.
Bazı kişiler mesela <laughs> yorumlarda gördüm, lafını böldüm. Diyor daha önceden işte saç kurutma makinesiyle söküyordun. Hayır arkadaşlar, biz saç kurutma makinesiyle değil.
Onu göstermek için yaptık.
Biz bununla da yapabilirsiniz. Yani yanlış anlamışsınız işte, geliştirmişsiniz kanalı.
O çok yanlış anlamış olayı. Yok.
Biz yeri geliyor 20 TL'lik tornavida ile açıyoruz setle.
Bizde vardı zaten onlar.
Neden? Bu setle de yapabilirsiniz diye.
Ya, o yanlış anlamış biraz.
Yani yoksa biz de mesela problem değil. Gidelim atıyorum JBJ işte veya Quick alalım, bu sıcak havaları alırız.
4.
Hiç problem değil.
Şu an 4 tane sıcak hava makinesi var elimizde.
Aynen öyle ve daha da alıyoruz.
6 tane lehim var, havya var.
Bir de yorumlarda lütfen arkadaşlar şunu sürekli yazıyorsunuz. Ben sürekli bunu okuyorum ve cevap vermek istiyorum. Cevap vermeyince de güceniyorsunuz. Bu işi nasıl yapıyorsun? Bu işe nasıl başladın? Ya da Nasıl ucuza alıyorsunuz? Arkadaşlar biz her videoda bunu anlatıyoruz.
Videolarda anlatıyoruz.
Lütfen videoları sardırmayın ve bir videomuzla değerlendirmeyin. Biz sadece okyanus içinde bir damla suyuz. Bu videoları izleye izleye bunu öğreneceksiniz. Hangi cihazdan daha çok kar edersiniz? Hangi cihazın tamiri daha kolay? Hangisinin daha zor? Hangisi daha vakit alıyor? Bunlar zamanla olur arkadaşlar. Bunlar bir günde olacak işler değil. Emin olun ben bunları bir günde öğrenmedim. Daha doğrusu biz bu işe geçen pazartesi başlamadık.
Ondan önceki salı başladık.
Bakın gördünüz mü? Gelmiyor. Bakın. Burası biraz daha çok olduğu için bakın. Şimdi
Şaka maka işe başladı. Geçen bir mail geldi. Bir tane web sitesi almışız bir zamanlar. Bir firma var arkadaşlar bizim üzerimize.
pardon.
Onu söylemiyoruz tabii kimseye. Bu sektörle ilgili değil. Aslında bu sektörle ilgili yıllar önce 2006 yılında açtığımız bir web sitesi. İletişimle alakalı.
Evet.
Fiziki bir iletişim değil oradaki. 2006 yılından bu yana. Yani kaç sene geçmiş arada. Tamir işi de 2004'ten bu yana değil mi?
Tabii yani
2004. Şimdi bizi 50 yaşında falan zannedecekler.
30'lu yaşlardayız. Buradan hemen nasıl size rahat geliyorsa bana böyle rahat geliyor. Geçirdim. Şu şekilde. Böyle yakından göstereyim.
Şu an çok pis kırasım geldi o ekrana.
Çıtaları geldi.
Çok pahalı ama.
Bakın hepsini denk getirdik. Biraz çıktı çünkü neden normal şunu anlatayım.
Normal.
Bunun çıtası biraz yukarıda kenarda kaldığı için biraz fazla sürdüm ben bilerek. Ekran böyle biraz daha havada kalmasın, tam otursun diye. O önemli değil. Bu kaç saat sonra kuruduğu zaman şu elinizle kaldırdığınız zaman gidecektir arkadaşlar, emin olabilirsiniz.
A7 miydi? A5 miydi o?
A8 2018
Hala sıfır satılıyor bunun.
takalım.
Trendyol'da da 2300 liraya var. 4 RAM 64 hafıza. Güzel. 3000 mAh batarya var. 8 çekirdek filan. Bir de ikinci eline bakalım. İkinci el 1850 lira, 1450, 1300 lira, 1700 lira, 1850, 1500.
Bakın 1500'e bile ikinci eli varmış.
Ortalama diyecek olursak 1500 ile 2000 lira arasında fiyatı var. Kusurlu var mesela 1400 lira demiş. 2900 liraya bile var ikinci eli. KVK garantilileri sıfırları 3400 lira arkadaşlar. Hala satılan bir telefon.
Cihaz 64 olsun. Ekran boyutu küçük olsun isteyenler için.
Ha, o açıdan olabilir.
Bakın daha önceden şuralar E8000, E7000 işte o tarz bir yapıştırıcı artı
Üşenmiş muhtemelen çift taraflı banta. Ya söktü takamadı bir daha.
olabilir. Bakın açıldı. Şunlar falan kuruyunca şöyle elinizle yaptığınız zaman çıkar.
Zaten jelatin var üstünde. Bu arada yılbaşı çekilişi devam ediyor. Bu video ne zaman koyulur bilmiyorum arkadaşlar. İlgili videoyu koyarız buraya bir yere. Sosyal medya tamiri sıfıra da eklerseniz orada var postu. O ilgili videoda detayları yazıyor.
Şöyle yapalım.
Her cuma çekiliş yapmaya çalışıyoruz canlı yayının akşamları.
Bunu koyalım. Kendi çift taraflı bantı var zaten.
Telefon maliyetini hiç katmadan malzeme maliyetinden bahsedelim.
Tamam. Hemen pratik olan şu lastiklerimiz. Lastiği daha da arttırabilirsiniz. Arkadaşlar bunun maliyeti ekranla kapağının fiyatı 850 lira civarında.
850 liraya maliyeti var. Bu telefonu kaça alırsanız kar edersiniz. Siz düşünün bunu.
İşte.
Bir de işçiliği size ait. Telefoncu yaptırmaya kalksanız muhtemelen 1000 lira civarı alır.
1000 lira.
150 hakkıdır çünkü.
Bu telefonu 400'e aldın. 1400.
1400.
Zaten 1400 lira.
Zarar. O yüzden bu telefon 50 lira 100 liraya alınır.
Aynen öyle arkadaşlar.
Daha fazla paraya verirseniz kar edemezsiniz. Riski var. Çalışacak mı çalışmayacak mı?
Çalı.
Account çıkacak bunda. Account bilgisi lazım. Kırabilmeniz lazım. Onun için ekstra telefoncuya bir 100 lira vermeniz gerekir. Böyle yani bu.
Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.